Yavuz Sultan Selim Han Cennet Mekan Hazretleri. Müthiş bir padişahtı. Dikkat edin mesela Fatih Sultan Mehmet Han Cennet Mekan Hazretleri başımızın tacıdır. Neden? Peygamberin övgüsünü o getirdi bize çünkü. Ama dikkat edin, onlar hep otuz senelik bir padişah dönemi olmuştur kendilerine. Yavuz Sultan Selim Han dokuz sene. dokuz senede yapmış yaptıklarını. Öyle ulu bir Hakan kendisi yani. Tabii Çaldıran'da Acem Şahı Şah İsmail'i alt ettiği vakitte nice nice fetihler yaptıktan sonra demiş işte Piri Reis'e, bu devlet yıkılır mı diye. Böyle giderse yıkılmaz demiş. Ama şu üç şey olursa yıkılacak. Nedir o? Bir, rüşvet alınmaya başlarsa, işler ehil olmayanlara verirse, devlet yöneticileri hanımlarının söyledikleriyle devleti yönetmeye başlatırsa. Ne kadar harika sözler Allah'ım. E bugün hepsi var arkadaş. Adalet satılmış. Tamam mı? Ama neden? İşte bunu söylüyoruz. Nefsi terbiye etmezsen, düşünsene bir insan bütün okulu boyunca neyi öğrenmiş? Çok para kazanacaksın. Çok para kazanacaksın. Helali haramı öğretmedin. Allah korkusunu öğretmedin. Cennet cehennemi öğretmedin. Tamam mı? Çıkıyor işe, tamam. Ne oldu? Güzel bir savcı oldu, hakim oldu, şu oldu, bu oldu. Ya şimdi o hakimlikten aldığı maaş cüzi bir maaş. Ona geliyor, al sana şu kadar para, bu hüküm bizim için ver. Sen ona öğretmedin ki ya paranın çoğu haramdan ari olmaz. Sultan Yunus Emre Hazretleri ne diyor? Çok para haramsız <laughs> olmaz diye söyledi. Bunun içine haram karışır. Haramın huzuru olmaz. Öğretmedin ki bunu. Bugünün ahireti var. Öğretmedin ki bunu. Toprağın altında büyük bir azap var. Alemlerin Rabbini kızdırmak var. E o da bunların hiçbirini bilmediği için parayı gördü mü bütün ellerini oraya atıyor yani. Çocuğuna öğretmedin haya nedir? Utanmak nedir? Tesettür nedir? O da çıktı, buldu platformlar, hepsinin elinde, eskiden televizyonda görürdü bunları. Hepsinin elinde televizyon var artık kendini yayınlayacakları. Evindeki en mahrem şekliyle birlikte resmi çekip veriyor internete. Bak bunun azabı vardır. Cehennemde yanarsın, Allah muhafaza buyursun. Resul-i Ekrem buyurdu ki açık kadınlar, hatta açık da demedi bakın, giyinik çıplaklar dedi Resul-i Ekrem. Dar giyinenleri dedi yani, düşün. Nerede kaldı çıplaklar? Bunlar cennetin kokusunu bile alamaz dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Öğretmedik, hayayı öğretmedik. Tamam mı? E o kız, o çocuk bilmiyor ki bu ayıptır. Bilmiyor ki bunun cezası vardır, azabı vardır. Bu Allah'ı kızdırır. Çık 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 hepsi çekiyorlar, atıyorlar. E böyle olursa ne olur?
Mahvolur gider. Padişahlara böyle nasihat ettiler. Böyle nasihat ettiler büyükler. Devamımız hala devam ediyorsak yani Efendimizin hürmetine, Efendimiz'e büyük hizmet etmiş. Şanlı ecdadın hürmetine yani bunlar. Netice dünya hayatı bizi kandırmasın, şeytan bizi kandırmasın. Yüceler yücesi Mevlamızın evet affı da çok yücedir ama o yüceler yücesine secde etmeden geçen gün ziyandır, zebildir. SECDESİZ kulun yeri şeytanın yanıdır, Allah muhafaza buyursun. Biz peygamberimizin arkasında gitmek isteriz Allah'ın huzuruna, şeytanın yanında değil. Allah bizi şeytanın oyununu bozanlardan eylesin. Subhanahu ve Teala Evliyaullah gibi nefsini terbiye edip sünnet-i seniyede daim kılsın. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.